Bir kişiye özel bir parantez açmak istiyorum. Ee, çok kıymet verdiğim, değer verdiğim bir abimizi daha kaybettik. Demin saymadım. Saymamın sebebini açıklamak istiyorum. Çünkü bizim için büyük bir değerdi. Bahçecik Spor Kulüp Başkan Yardımcısı Mücahit Alagan'dan bahsediyorum. Vefatından iki gün önce idmanda beraberdik. Ee, beraber ziyarete gittik. Mücahit abiyi görelim dedik.
Allah rahmet.
Gördük. Ee, ben eve döndüm. İki gün sonra bir sabah haberini aldık. Oyuncu grubunu çok seven, sayan, idmana eli hep dolu gelen, bir futbolcunun derdine koşan, affedersiniz parayı bile gizli veren bu kadar dünya tatlısı bir abimiz.
Allah rahmet eylesin.
Tüm kalbimle rahmetle anıyorum. Mekan cennet, cennet e, olmasını temenni ediyorum.
Olsun.
Eşine, kızına sabırlar diliyorum. Eee Bahçecik Spor Kulübü'nü, camiasını derinden üzdü, bizleri de derinden üzdü.
Tabii tabii. Amatör camiayı.
İyi bir değeri kaybettik Erdem, üzüntüm o. Ee,
Bir güzel bir pankart olayı var. Ondan da
o çok daha bir başka. İlk Gölcük İdman Yurdu Amatör'de C grubu büyük bir kapışmaya sahne oluyor.
birinci küme.
Birinci küme. Ee, Bahçecik Spor'la Gölcük İdman Yurdu'nun ilk maçı biraz ufak. Oyuncu grubunun biraz e, tribünsel, biraz e, sıkıntılı ilerledi. Konu tatlıya bağlandı. Sorunlar çözüldü. İkinci maç geçen hafta oynandı. Harika bir şey yaşadım ben, kendi adıma söylüyorum. Bütün spor adamları maçtaydı. Gölcük İdman Yurdu Mücahit abinin pankartıyla çıktı. Şu an bile tüylerim diken diken. Ee,
Emre, o fotoğraf olması lazım. Pankart fotoğrafı. Onu ekrana getirebilir misin değerli kardeşim? Ee, o onun üstüne konuşacağız. Bu konu gerçekten özel bir konu. Birinci Amatör Lig C grubunda birinci ve ikinci sıradaki takımın Bahçecik ve Gölcük İdman Yurdu'nun ilk maçı biraz sorunlu geçmişti ama ikinci maçta Gölcük İdman Yurdu Bahçecik Kulübü'nü çok iyi ağırladı ve şu an tam arkamızda, ki onu da ekrana da getirebileceğiz herhalde, Gölcük İdman Yurdu Kulübü'nün futbolcuları Bahçecik Spor'un vefat eden e, rahmetli Mücahit abimizin pankartıyla böyle çıktı.
evet. Ee, evet, evet. Mücahit abimizin, evet,
Helal olsun diyorum, tebrik ediyorum ki bu konuyla ilgili de sevgili Emin Erol Başkan da telefon hattımızın diğer ucunda.
ne kadar güzel.
Kendisine de merhaba edelim. Konuşmayı sen yapabilirsin istersen.
Kıymetli başkanım, hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz başkanım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler hocam. İlk program size, Erdem kardeşime, Amatör Aileye ve Nokta T V'ye hayırlı olsun. Mücahit Başkanımın da ellerinden öpüyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol başkanım.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ ol.
Başkanım, e, Mücahit abimizi andık. E, bununla alakalı bir yorumda e, sizlerden bekliyorum.
Ee, öncelikle teşekkürler. Mücahit abi e, kulübümüz için, bahçeciğimiz için çok değerli bir insan. Mücahit abimiz kırk dokuz yaşında, amatör futbol aşığı, Bahçecik Spor sevdalısı, benim çok değerli, çok sevdiğim abim, yol arkadaşım. Özellikle bu sezon A takımımızın başarısının, başarılı ortamın en büyük mimarlarından bir tanesi. Ee, İnşallah bu sezon takımımız şampiyonluğa koşuyor. Mücahit abimizi kaybettik. Ee, şampiyonluğu inşallah ona hediye edeceğiz.
İnşallah başkanım.
Mücahit abi e, dört yıl önce beraber Bahçecik Spor yönetimine devralırken e, benim en büyük destekçilerimden bir tanesiydi yönetim anlamında. Kendisi abim olmasına rağmen abi sen başkan ol demiştim. O da yok sen ol dedi. Sen daha çok koşturursun dedi. Ee, yani beni başkan yapan en büyük destekçilerden bir tanesiydi. Ee, başarılı olmak, bu sene özellikle başarılı olmayı çok istedi. Ee, bu sene böyle bir takım kurmamızda, e, şampiyonluğa giden e, bu yolda bu kadar iyi kaliteli hocayı, kaliteli hocayı, iyi oyuncuları bir araya getirip bu kadar güzel ortam sağlamamızda başrolü vardı. Hocam az çok e, sen de içimizde sayılırsın. E, bizi çok iyi tanıyorsun. İdman sürecimizi biliyorsun. Yani Mücahit abi her akşam senin de az önce söylediğin gibi sahaya gelir, meyvesini, tatlısını. Ee, bir şeyi biz unutsak onun asla unutmayacağı bir durumda. Çocukları her zaman memnun eden, e, yemek konusunda, e, maddi konuda hiçbir zaman hem bizi hem takımımızı yalnız bırakmayan tam bir e, amatör futbol aşığı, çok iyi bir Kocaeli sporlu. Ayrıyetten Gölcük'te e, çok seveni olan, çok güzel, kaliteli bir iş insanı. E, Gölcük İdman Yurdu'nun yöneticileri, bütün camiasının arasının çok iyi olduğu, çok sevdikleri. Yani inanın cenaze, cenaze sürecinde e, bizden çok Mücahit abinin yanında olmaya çalıştılar. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Bir e, Gölcük deplasmanında Gölcük İdman Yurdu'yla e, çekişiyoruz.
Sağ olsunlar başkanım.
Şu an bir yedi puan kadar öne geçtik. Avantaj elimizde ama daha şampiyonluğumuzu ilan etmedik. İlk maç daha kazanmamız lazım. Ama inanın yani Gölcük İdman Yurdu'nun yaptığı bu güzel davranış, e, bu onurlu hareket, inanın onlar bile şampiyon olsa inşallah biz birinci oluruz. Onlar playoff'tan şampiyon olur. Mücahit abi onlara da çok sevinir.
Başkanım,
Onlara da buyurun hocam.
müsaadenle bir şey söyleyeceğim. E, futbol, dostluk, kardeşlik, kesinlikle katılıyorum. Bünyamin Başkanım ekledi, iyi bir insan, kesinlikle katılıyorum ama bu olay beni çok etkiledi. Nasıl etkiledi?
Aynı ligdesin. Birinci küme C grubu birincisiyle ikincisi oynuyor. Aradaki puan farkı dört. Yanlış hatırlamıyorsam bu arada.
Doğru.
Müthiş dolu bir stat. Rakip arkamızda gözüküyor sanırım, değil mi Erdem'im?
Yok, şu an görünmüyor da bizim arkamızda görünüyor.
Heh, tamam. Ee, rakip takım kalbimizdesin pankartıyla çıkıyor. Mücahit abinin resmiyle. Ya beni çok etkiledi. Umarım e, bu çok örnek olur. Buradan inşallah e, bu arada Gölcük İdman Yurdu yönetimine de e, canlı yayına bekleriz açıkçası. Başarılar diliyorum başkanım. E, şampiyonluk yolunda başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz tekrardan. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
E, hocam kendim ve camiam adına teşekkür ediyorum. E, İnşallah e, sezonu hayırlı bir şekilde, en iyi şekilde bitirip e, Mücahit abimize biz şampiyonluğu hediye etmek istiyoruz camia olarak. Ondan sonrası ya nasip. Sizin için e, ayrıca Savaş Hocam çok sevindim. E, içinde amatör aşkı bulunan kişilerin ekranda görünmesi ve amatörden bahsetmeleri, içindeki heyecanla e, bundan bahsetmeleri e, birkaç e, unutulan her şeyi e, hatırlatacağını, e, çok
Sağ ol kıymetli başkanım.
Evet.
güzel şekilde e, bu camiaya güzel bir heyecan yaşatacağına inanıyorum.
Sağ ol başkanım. Sağ ol başkanım.
E, çok selamlar, sevgiler.
Bizden de selamlar, saygılar.
Allah her şeyi gönlüne göre versin.
Amin. Başkanım teşekkürler.
Sağ olun başkanım.
Emin Başkanım, teşekkürler katkınız için.
Teşekkürler. İyi yayınlar, iyi geceler.
İyi geceler, çok sağ olun. Nasıl yorumlayacak? Başkanıma soralım mı bu konuyu?
Başkanım, Bahçecik Spor Kulübü'nün ikinci başkanı geçen hafta vefat etti.
Evet.
Bizim de çok sevdiğimiz bir abimiz.
Evet. Evet.
Mücahit Alagan. İlk maç Gölcük maçı. Gölcük Bahçecik oynuyor. Gölcük İdman Yurdu. Biraz çok da yanlış cümle kurmak istemiyorum. Ufak çaplı amatörün içinde olan olaylar oluyor.
Tabii. Ufak gerilimler oldu, o kadar.
Kesinlikle. İkinci maç Bahçecik Gölcük İdman Yurdu yarışıyorlar. Arada dört puan fark var. Bahçecik deplasmana Değirmendere'ye gidiyor. Stada. Ve rakip Gölcük İdman Yurdu sahaya Bahçecik Spor'un ikinci başkanı Mücahit abimizin pankartıyla çıkıyor. Kalbimizdesin. Oyuncu grubuyla. Ben on beş dakika maça konsantre olamadım Erdem açıkçası. O kadar duygulandım.
Bir şeyde gördüydüm. Çanakkale Savaşı'nda mı tam bilemeyeceğim. Orada Anzak mı kimse artık gelen.
Anzak.
Burada da Türk askeri.
Anzak.
O oradan su diye kıvranıyor. Bizim asker götürüyor ona su içiriyor.
Evet.
Müslüman olmadığı halde. İnsan ama ya. Bütün dinlerde inceledim. Birinci şık insanlıktır. Bütün dinlerde önce insan olacaksın.
Evet. Ne kadar doğru.
Onun için bak bizim vuruşuyorlar, öldürüyorlar ya. Gidiyor, su veriyor. Spor bu.
İnsanlık, insanlık İsrail için bitti.
Yenmek var, yenilmek var. Hazmedemiyorlar bazıları.
Evet. Evet. Evet.
Yanlış. Adamlık yapmışlar yani.
Şimdi telefon hattımızın diğer ucunda da Gölcük İdman Yurdu Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ahmet Bölükbaşoğlu var.
Evet.
Ahmet Başkanım.
Ee, hem teşekkür edelim kendisine bu davranışından ötürü hem de bu sezonki hedeflerinden bahsedelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Savaş'ım, görüşmeyi sen yapabilirsin. Buyur.
Ahmet Başkanım selamlar.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar başkanım.
Savaş Bey, Erdem Bey, yayın hayatınıza başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Ahmet Bey, öncelikle hocalık kimliğimle bu teşekkürü bir borç biliyorum kendi adıma. Ben çok duygulandım. Ee, özellikle de görüşmek istedim açıkçası. Ee, mükemmel bir davranış. Bütün bu camiaya örnek olmasını temenni ediyorum. Ee, harikaydı. Ee, sizlere de, yani sizler de buyurun. Ee, ne söylemek istersiniz daha doğrusu? Şu an bile duygulandım.
Mücahit, Mücahit abimiz çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz saygın bir abimizdi. Spor camiası dışında da zaten Emin Başkan'ın dediği gibi tüm Gölcüklüler tarafından sevilen iş insanı. Bizim kulübümüzün yönetici arkadaşlarım, ekibimin de çok can bağı olan bir insandı. Mekanı cennet olsun inşallah.
Amin.
Ailesine tekrardan başsağlığı diliyorum.
Ha. Ahmet Başkanım.
İlk, ilk, ilk maçta dediğiniz gibi ufak çaplı şeyler yaşansa da sporun ve kardeşliğin, birlikteliğin getirdiği şeylerin başkalarına da örnek olmasını temenni ediyorum.
Evet.
Çünkü her zaman ben kendi şahsım olarak yıllardır bu işin içindeyim. Emin Başkan benim liseden arkadaşım, aynı zamanda okul takımında takım arkadaşım.
Hmm.
Ayrı bir güzelliği de burada, rekabetimiz, tatlı rekabet yıllardır devam ediyor. Amatör kümede futbol oynarken de ben İdman Yurdu topçusuyken kendisi Bahçeci forvetiydi.
Evet.
Çok güzel goller atıyordu bize.
<laughs> Evet, evet.
Evet. Emin Erol'un golleri meşhurdur Sayın Başkanım.
Özellikle kafa golleri. Hayrandık yani.
<laughs>
Ahmet Başkanım, şimdi Gölcük İdman Yurdu bu sezon bir yapılanmaya girdi ve iyi de bir kadro oluşturdu. Her ne kadar Bahçecik'le aradaki puan farkı yedi olsa bile e, hala devam ediyor umut, direkt çıkma, ama tabii playoff'u da var bu işin.
Kesinlikle.
Sezon sonu ile ilgili hedeflerinizden bahseder misiniz biraz da başkanım?
Pankartı bunlar açtı değil mi? Pankartı bunlar, Gölcük İdman orada.
Ondan önce yaşayan efsane Bünyamin amcama da saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Ellerinden öperim.
Sağ ol. Ben de senin gözlerinden öpüyorum. Adam gibi adam derler ya. İşte adam gibi adamlık yaptınız o pankartı asmakla.
Vay be.
Hepinizi kutluyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Dediğiniz gibi güçlü bir ekip kadrosuyla, daha doğrusu şöyle bir başlangıç yapayım. Şimdi Gölcük İdman Yurdu benim için çok farklı e, bir futbol takımı. Benim dedemin, rahmetli dedemin ve babamın bana mirasıdır, emanetidir.
Evet.
Ben de o bayrağı layık olduğu şekilde tüm ekibimle taşımak için bu yola çıktık. Hedeflerimiz amatör futbola örnek olacak şekilde devam edecektir. Bu altyapımızdan tutun yaklaşık iki yüz iki yüz elli lisanslı futbolcumuz bulunmaktadır altyapımızda.
Ne kadar güzel.
İleriye dönük büyük projelerle bu yola çıktık. E, ekibimizin içinde daha önce profesyonel futbol oynamış arkadaşlarımız, iş insanları, birlik beraberlikle elimizden geldiği kadar Allah ömür verdiği sürece hedefimiz yükseklerde.
Tabii.
Tabii ki bu işler ne kadar para harcarsanız harcayın, nasip tarafı da var.
Doğru.
O topu kaleye sokamadıktan sonra, üç puan hanenize yazılmadıktan sonra elden bir şey gelmiyor. Biz bu sezon şampiyonluk parolasıyla çıktığımız hedefte muhtemelen playoff'ta bunu zorlayacağız. Emin Başkanım şampiyonluğumuzu açıklamadık dese de ben şampiyonluklarını canı gönülden tebrik ediyorum.
Ne kadar mütevazı.
Bu saatten sonra hata yapacaklarını da düşünmüyorum. Benim canım kardeşimdir kendisi. Her zaman da her konuda desteğimdir. Ekibimle beraber. Bizim hedef ve planlarımız genç arkadaşlarımıza yeterince elimizden geldiğince bir şeyler katmak. Uyuşturucuya hayır parolasıyla bu iki bin on dokuz yirmi senesi Çiftlik Spor yönetimindeydim.
Evet.
O parolayla bir yola çıkıp namağlup şampiyon olmuştuk Çiftlik Spor'da da.
Evet. Evet. Evet.
Yani biz güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunun en büyük planlarımdan bir tanesi de demin Savaş Bey'in de sizin de bahsettiğiniz futbol okulu olayından başlayarak ben paraya karşı bir adamım bu faaliyetlerde. Şöyle Bünyamin amcamın dediği gibi burada vermek var, almak yok. Kim bunu almak olarak düşünürse onda farklı bir boyutlar düşünürüm. Yani şöyle demek istiyorum. Futbolcudan aidat almasına kadar işte futbol okulundan, yani sekiz on yaşında çocukların velileri, ben şunu çok iyi biliyorum ki bu işi para karşı tabii ki bütçeye katkı sağlamaya çalışılıyor ama şuna tarafım. Bir tane çocuk arkadaşı aynı okul aynı sınıfta, o gidiyor, o gidemiyor. İşte belki imkanları yok, ödeme durumları yok insanların. İşte çocuğu gidiyor, öteki kıskanıyor bilmem ne. Yani bu konular gerçekten üzücü şeyler. Yani küçük ve altyapılar için. Benim bildiğim bu iş gönülden sevgiyle yapılan, aşkla yapılan bir iştir.
Doğru. Ben de katılıyorum.
Biz böyle gördük yıllardır. Fakat yani kimse yanlış anlamasın diğer arkadaşlar Gölcük bölgesindeki, e, Gölcük bünyesindeki futbol takımları amatördeki. Ben bu yönde de önümüzdeki senelerde Allah nasip ederse büyük ses getirecek işler yapacağımıza inanıyorum. Altyapıyı kesinlikle ve kesinlikle paraya tabi olmayan, malzemelerine kadar canı gönülden kendimizin fedakarlıklarla çocuklarımıza sunacağımız bir T L para karşılığı olmaksızın futbol akademisi, kaleci akademisi, belki ileride diğer spor dallarında da olabilir. Çünkü Gölcük İdman Yurdu'nun tarihine bakarsanız geçmişte bayan voleybol takımı bile mevcuttu. Belki faaliyete tekrardan geçirebiliriz. Yani büyük projelerimiz var. Benim ve ekibimin açıkçası hedefi, Allah nasip eder süper, süper amatöre playoff'tan çıkarsak Bal Ligi hedefiyle biz bu yola yürüyoruz. İnşallah Allah nasip eder, Allah ömür verir de görürüz. Ben Mücahit abimin de gönülden isterdim ki şampiyonluğunu, Bahçecikspor'un şampiyonluğunu görmesini, o sevincin içinde olmasını, ama o pankartta yazdığımız gibi o bizim kalbimizde.
Evet, evet.
Umarım bir şekilde hisseder.
Ahmet Bey çok teşekkür ediyoruz gerçekten e, katkınız için. E, bizler de Savaş Hocam da, Bünyamin Başkanım da size başarılar dileyecek.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım bir şey diyecek herhalde. Buyurun başkanım.
Gölcük İdman Yurdu'nu yakından tanıyorum. Hep güzel insanları yönetici yapıyorlar oradaki ekip. Allah güzel insanları ülkemizde çoğaltsın. Hadi iyi akşamlar.
Amin. İyi akşamlar başkanım. Çok teşekkürler.
Tekrar Ahmet Bey çok sağ olasınız. Başarılar diliyoruz. İnşallah sezon sonunda da sizi de burada ağırlamak isteriz ekip olarak.
Başarılar.
Tekrar çok sağ olun.
İnşallah teşekkürler. Sizlere de yayın hayatınızda başarılar dilerim.
Çok sağ olun.
Hayırlı geceler, hayırlı yayınlar.
Hayırlı günler diliyorum. Çok sağ olun.